Herkese selamlar. Her zaman canlı yayınlarım futbol üzerine oluyordu. Genellikle futbol üzerine oluyordu. Bu sefer basketboldan bahsetmek istiyorum. Merkez Efendi, tam adıyla Yukatel Merkez Efendi Denizli Basket, söylemesi de zor, upuzun. Ve Pınar Karşıyaka maçı Denizli'de oynandı. Nefesleri kesen bir maç oldu. Ben fazla basketbol maçı izlemiyorum. Vakit olmuyor. Bu maçı da pek fazla izlemedim ama maçın sonları dikkatimi çekti. İzleme gereği duydum. Aslında ben internetten takip ediyordum. İnternetten bakıyordum maç nasıl gidiyor diye. Maçta heyecan verici olduğunu görünce açıp izleyeyim dedim ve pişman da olmadım. Öyle bir maç oldu, öyle bir maç oldu ki yani maçı anlatanlar da benden aynı şeyi paylaştı. Tabii ki basketbol hakkında pek fazla bilgim yok. Eskiden biraz daha fazla izlemişliğim var, izlerdim. Ama bu lig maçlarına falan girince, köşe yazılarına girince, videolara girince vakit azaldı, katlandı. Eskiden sadece bir köşe yazardım, video yoktu. O zamanlar vakit bulabiliyordum. Ama şimdilerde video da çekmeye başlayınca YouTube'da tam hiç vakit bulamamaya başladım. Hatta yani eskiden sadece basketbol maçları izlemekten yetinmez, Formula 1'i de izlerdim. Hiçbiri kalmadı. Sadece futbol kaldı. Aslında yani basketbol futboldan kat ve kat daha heyecan verici diyecektim ama yanlış bir kelime kullanmış olacaktım. Çünkü basketbol heyecan verici bir spor çeşididir ama futbol heyecan verici anı dakikalarla, birkaç dakikayla, hatta saniyelerle ölçülür. Basketbol başından sonuna kadar heyecan içerisinde geçer. Bu sebepten dolayı olsa gerek Amerika'da futboldan kat ve kat daha çok seviliyor basketbol. NBA'yi herkes bilir. O yüzden basketbolun kalbi Amerika'da atıyor. Heyecan verici bir maç bu. Farklı bir maçtı. Bunun en başta farkını getiren şey 3 uzatma devresi olması. 3 kere maç uzatmaya gitti. Yani takımlar 3 kere maçı berabere bitirdiler. 3. uzatma periyodunda Pınar Karşıyaka ağırlığını koydu ve maçı 109-101'di yanılmıyorsam, tekrar bakayım, 109-101 kazandı.
Ama heyecan sadece bu kadarla değil. Pınar Karşıyaka maçın başına bakmıştım. Pınar Karşıyaka iyi başladı. İki tane üçlükle başladı. Yukatel Merkezefendi genelde boş döndü. Sonra bir onlar da üçlük attı. Maç skorlu olacak dendi ama ben sonrasında pek izlemedim karşılaşmayı. Bıraktım. Ondan sonra tabii Merkezefendi şeyden takip ettim. Skorları takip ettim. İlk devreyi 10 sayı farkla Karşıyaka, Pınar Karşıyaka önde tamamladı. Sonrasında ikinci periyot, üçüncü periyotta Merkezefendi farkı kapattı, öne geçti. Buradan da tabii ki açmak istiyorum maçı. Merkezefendi öne geçti, üstünlüğü ele aldı. Son periyotta tıklayalım. Tabii o anda Telekom'un maçına bakmamıştım. Telekom'da lider Türk Telekom galip gelmiş, liderliğini sürdürüyor. Üçüncü periyotta Yukatel Merkezefendi Belediye Basket önde girdi. Dördüncü periyotta Pınar Karşıyaka yetişmeye başladı ama son saniyelerde maçın bitmesine 6 saniye kala Yukatel Merkezefendi 4 sayı öndeydi. Tabii son saniyelerde Pınar Karşıyaka yetişebilmek için, aradaki farkı kapatabilmek için faul yapıyordu. Merkezefendi o faulleri de atmayı başarıyordu. Son 6 saniye 4 sayı Yukatel Merkezefendi Belediye önde. Pınar Karşıyaka atak yapacak. Topa notlarımdan bakayım. Tabii ki bu arada başka videolar çektim. 6 saniyesinde Merkezefendi 4 sayı üstün girmişken Pınar Karşıyaka zor olanı başardı denebilir. 6 saniyede 4 sayı farkı kapatmak pek kolay bir şey değil. Tabii bunda rakip oyuncunun da katkısı vardı çok büyük bir hata sebebiyle. Pınar Karşıyaka hücumda beraberliği şimdi 4 sayı geride Pınar Karşıyaka hücum ediyor. Artık son saniyelere girmiş. 6 saniye varken hücum ediyor. Topu pota altına çevirdi. Oraya atmayı başardı. Ve Pınar Karşıyakalı oyuncu basketi attı ama atarken de kendisine faul yapıldı. Faul yapılınca tabii ki basket faule döndü iş. Fark 4 sayıydı, 2 sayıya düştü. Son 6 saniye kala 2 sayıya düştü. Zaten son 6 saniye vardı. Son 6 saniyeyi başlattı. Basketi buldu ve fark 2 sayıya düştü. Bir tane de serbest atış şansı yakaladı. Burada tabii ki neden Merkezefendi Belediye Basketli oyuncu hatalıydı? Aslında maçı veren isim oydu. Çünkü 6 saniyenin de altına düşmüştü süre ve Pınar Karşıyaka artık 2 saniye falan kalmıştı. Basketi atsa 2 fark olacak. Pınar Karşıyaka faul yapacak. O 2 saniye içerisinde zaten maçı bir şekilde Merkezefendi bitirir. Maçı kazanırdı. Ama o faul, tek serbest atış Karşıyaka eğer atarsa fark 1'e düşecek ve Merkezefendi Belediye oyuna başlayacaktı ve 2 saniye kalmıştı sanırım. O 2 saniye içerisinde yine bir fark da olsa Pınar Karşıyaka'nın yenme ihtimali çok ama çok az olacaktı. Pınar Karşıyakalı oyuncu tabii ki yapması gereken şeyi yaptı. Kurnazlık. Topu öylesine rastgele potaya çarptırttı. Çembere çarptırttı. Ve şansına yine bir Pınar Karşıyakalı oyuncu o topu aldı, atışını yaptı. Son 2 saniye kala basketi attı ve maça denge geldi. Yani 6 saniye içerisinde 4 sayılık fark böylelikle kapandı. Basketbolun iyi heyecan verici yönlerinden biri de bu. Olmayacak şey yoktur. Uzatmalar başladı ama iki takımın oyuncuları da çok ama çok yorgun olsa gerek. Sürekli ama sürekli 3 sayılık atışa gittiler. Artık hal yoktu sanırım. Topla içeriye girip ikiliye gitmek yerine üçlük atayım, bir an evvel kurtulayım. Girerse 3 sayıdan öne geçeceğim ve bu da büyük bir avantaj olacak benim için diye düşündüler. İki takım da sürekli ama sürekli kaçırdı. Sürekli kaçırdı. Pınar Karşıyaka sayı bulmayı başardı. 2 sayılık Denizli Merkezefendi Basket de Pınar Karşıyakalı oyuncuların kaptırdıkları faul sonrası yaptı. Kaptırdıkları top sonrası yaptığı fauller sebebiyle oyun sık sık faul atışına döndü. Merkezefendi Belediye de buradan kazandığı faullerle oyunu beraberlikle götürmeyi başardı. Birinci periyot böyle bitti. İkinci periyotta da hiçbir farkı yoktu. İki takım da çok büyük hatalar yaptı. Aslında bu maçın kazananını belirleyen şey en çok hata yapan takım oldu. En çok hatayı Merkezefendi yapınca kaybeden taraf onlar oldu. Üçüncü periyotta tabii Pınar Karşıyaka birazcık daha avantajlıydı. Çünkü Merkezefendi'de 4 oyuncu 5 faulle oyun dışı kaldı. Pınar Karşıyaka'da sadece 2 oyuncu 5 faul alarak oyun dışı kaldı. Yani Pınar Karşıyaka'nın avantajı faullerin yayılmış olmasıydı. Merkezefendi'de dezavantajı da faulleri yapan oyuncular genelde aynı isimler olunca 5 faul aldılar. Zaten maç sürekli uzuyor, oyuncular yorgun, eksik kalıyorsun, onları oyuna bir daha koyamıyorsun. Daha çok yorulmana sebep oluyor. Oyuncuların daha fazla vakit almasına neden oluyor. Karşıyaka da bunu iyi değerlendirdi. Üçüncü uzatma periyodunda farkı açtı. 8 sayıya çıkardı ve maçı 109-101 kazandı. Yani ilk önce bir son 6 saniyede gelen Karşıyaka 4 sayısı ve uzatmalarda yapılan hatalar, o kaçırıyor, o kaçırıyor, o kaçırıyor, o kaçırıyor. Kaçırıyorlar da kaçırıyorlar, kaçırıyorlar da kaçırıyorlar. Burada bakıyorum uzatmalarda kaç sayı atılmış diye, yukarıda sadece 4 periyot yazıyor. Uzatmalarda 0-0 yazmış. Yani bir veri girmemiş. Şöyle bir süreye baktım. Maç sanırım 6'da başladı. 9'u 10 geçe, 11 geçe bitti. 3 saat 10 dakikalık bir maç izledik. Hiç de kolay bir şey değil. Yani futbol maçları 2 saati pek geçmez. Bu basketbol maçı 3 saati bile geçti. Bu sebepten dolayı akıllardan kolay kolay çıkmayacak. Pek fazla basketbol oyuncusuna nasip olmayan bir 3 uzatma dakika periyodu. Bu da maçın ne kadar ilginç olduğunu gösteriyor ve tabii ki heyecanın ne kadar yüksek düzeyde olduğunu da bize göstermiş oldu. Pınar Karşıyaka maç fazlasıyla ikinci sıraya yükseldi. Tabii ki Fenerbahçe Beko ve Anadolu Efes var. Anadolu Efes gerçi yenerse Pınar Karşıyaka ile galibiyeti eşitleyecek 17'ye 6. Fenerbahçe yenmese bile 18 galibiyeti var. Fenerbahçe'nin ikinciliği garanti diyebiliriz. Ben bu basketboldaki puanın neden yenilene 1, galip gelene 2 puan veriyorlar? Neden uzatma yapmıyorlar? Aslında Maç berabere bitiyor ama uzatmaya gidiyorsun. Özellikle bu şeylerde eliminasyon sisteminde rakip gitmiş 6 sayı fark atmış. Kendi sahasında 2 sayı önde, diyelim 2 sayı geride. Ne yapacak? Rakip yeniliyor. İlk maçı da 6 sayıyla kaybetmiş. Daha doğrusu rakip. Şimdi siz 6 sayıyla maçı kaybediyorsunuz. Geliyorsunuz. Bir daha maç yapacaksınız. Rakibiniz 2 sayıyla geride. Siz 2 sayıyla öndesiniz. Eleneceksiniz. Son saniyeler ne yapmanız lazım? Rakibin basket atması ve beraberlikle bitirip en azından uzatmalarda belki 6 sayının üzerine çıkarabilirsiniz gibi saçma bir durum var. Yani bu uzatmalara ben özellikle eliminasyon sistemlerinde karşı uzatmalar bitmişse iki maçın toplamını alırsınız. Kim kazanmışsa o olur ama öyle olmuyordu. Belki değişmiştir bu kural. Pek fazla yakından izlemediğim için bunu da tabii ki biraz dikkat ederim. Yakında playoff'lar başlayacak. Burada eliminasyon sistemi. Tabii ki bu playoff'larda da belli olmuyor. Daha çok bunu Avrupa Kupaları maçında oluyor bu. Avrupa Kupaları maçlarında iki maç oynanıyor. Eliminasyon sistemleri yakında başlayacak ya da başlamıştır. Başlamış olabilir. Gruplar bitmiş olabilir. Bakalım hala bu şeyi değiştirmediler mi? Sen deplasmanda 6 sayıyla yenil. Kendi sahanda bir şekilde 6 sayı atamayacaksan son saniyelerde bir şekilde berabere bitirmeyi başar. Örneğin sen bir sayı geridesindir. Son saniye faul atıyorsun. Birini attın, beraberlik geldi. Eğer diğerini de atarsan bir sayı öne geçireceksin, eleneceksin. Ama atmıyorsun. Ne oluyor? Rakip alıyor topu. Atamayınca maç berabere bitiyor, uzatmaya gidiyor. Bu da bir örnek. Bir kere Anadolu Efes'in başına gelmişti. Anadolu Efes galip gelmişti. İkinci maç faul atışı kullanıyor. Şimdi Anadolu Efes'li oyuncu yıllar oluyor bunun üzerinden. Anadolu Efes'li oyuncu iki tane faul kullanacak. Bir sayı geride yanlış hatırlamıyorsam. Normalde ikisini de kaçırsa eleyecek. Yetiyor elemeye. İkisini atmayacak. Mağlup olsun. Bir sayı farkla mağlup olsun. İlk maçı farklı kazandığı için eleyecek. O gitti. İlkini attı. Maça beraberlik geldi. Beraberlik gelince uzatmaya gidecek. Elenme olasılığı var. Yani ikinci faulü atmak zorunda. İkinci faulü Kaçırdı, maç berabere bitti. Ve Anadolu Efes o maçta elemişti ama gelin görün ki o oyuncuya artık neler denmiştir bilemiyorum. Az kalsın maçı verecekti. Anadolu Efes'in elenmesine neden olacaktı. İkisini kaçırmadığı için. Bu maçta da gerçi benzer bir durum oldu. Farklıydı ama maçın kaybedilmesine neden olan Yukatel Merkezefendi Belediyeli oyuncu Karşıyakalı, Pınar Karşıyakalı oyuncu basketi atarken ellemese, artık son 2 saniye falan kalmış. Ellemese 2 sayıyla topa sahip olacaktı 2 sayı öndeyken. Hatta kalkacaklardı 2 sayı bir şekilde 2 saniyeyi öyle ya da böyle eriteceklerdi. Ama o faulü de yapınca maçı Pınar Karşıyaka'ya vermiş oldu. Bu videomu da burada sonlandırıyorum. Herkese mutlu, sağlıklı günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.